Ağzını demeye ne soda. Gerçekten tuhaf tuhaf. Değişik Almanya'da bir Belçika'dan gelen nerede daha Hollanda'da? Almanya'da değişik bir adet çıkmış, kız isteme adeti. Bizim 20 tane adam pazar sabahı kızın kapısının önünde Almanya'da böyle bir tane önünde var böyle. Selamun aleyküm size. Aleyküm selam bize. Kendi kendine konuşuyor gerizekalı diyor. Bakıyor selam almadı, kendi alıyor. Kız almaya geldik size. Erkek verin bize. Ne diyor dayı, ne saçmalıyor. 20'si de böyle adam ya. 20'si de paçalar burada anasını satayım ha. Bu paça nereden çıktı? Bu paça bize gitmez.
Yeter. Ay şarkıyı da hiç beğenmedim zaten. Koca kuyruk. Bir şarkı sen söyle de bu iş nasıl oluyormuş görsünler.
Hemen şimdi mi?
Evet evet hemen şimdi. Baştan söyleyeyim, herkes can kulağıyla beni dinlesin. Geçen sefer bizi nasıl ağlattınız? Biz de o yüzden yazdık bu şarkıyı. Hadi başla.
Maestro! Zor olsa da tekrar edelim bir kez daha.